Gazimize, Bursa'mıza hayırlı uğurlu olsun diyoruz efendim.
Osmangazi Belediyesi Yenibağlar Mahallesi'ne yeni bir OSMEK kurs merkezi kazandırdı. Vatandaşların talebi üzerine harekete geçen Osmangazi Belediyesi yirmi dokuzuncu OSMEK Kurs Merkezi'nin açılışını coşkulu bir törenle gerçekleştirdi.
Bu merkezle birlikte yirmi dokuzuncu OSMEK kurslarının düzenlendiği merkezimiz. Yaklaşık şu anda bin iki yüze yakın kursiyerimiz ki bunun yüzde doksan beşi de kadın ağırlıklı. Biraz önce muhtarım söylüyordu. Birçok kadın burada hem vakit geçirmekten hem yeni beceriler edinmekten adeta depresyondan çıktık, bunalımdan çıktık ve hayatımıza bir anlam kattı dedi. Kendisi de zaten
Yeni Bağlar OSMEK Kurs Merkezi'nde el sanatları, el nakışı ve dikiş branşlarında dört sınıfta eğitim verilecek. Haftanın beş günü açık olacak merkezde toplam altmış kursiyere hizmet sunulacak.
bir tane teyze dedi ki ben okuma yazma öğrendim, kitap yazacağım dedi. E dedim yazacak kitabı da bize getirirsin artık, bir hediye edersin dedik. Çok mutlu oldu. Yani o yaşta dahi yaşama sevincini kaybetmemiş, yeni bir şeyler öğrenmeyi, hayatına anlam katmayı hala o heyecanla sürdürebilen insanımız var. Yeter ki onlara imkan verelim, fırsat verelim. Onların da yaşamlarına bir nebze olsun dokunabilelim.